Herkese selam. Bugün yepyeni bannerlord videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bannerlord serimize, Subutay Han serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere Ultheim Kalesi'ne bir akın gerçekleştirmişlerdi. Onu durdurmuştuk ve sonra Batanya'yı haritadan kaldırmak için kendi içimizde plan yapıyorduk. Öncelikle ben kendi şehirlerinden ziyade Varcheg'i geri almak konusunda mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar şöyle devam edelim. En son dediğim gibi Varcheg'i alma konusunda daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten <coughs> pardon. Bizim şehrimizde Varcheg'i geri zapt edelim. Ondan sonra şey yaparız zaten. Şuradan kuşatalım şehri. 9 günlük erzakları vermiş. 9 gün şurayı beklememiz gerekiyor maalesef. Şöyle şey yapalım. Bu arada iftara çok az kaldı. Yani benim şu an video çektiğim vakitte umarım herkesin orucu güzel geçiyordur. Sağlıklı, mutlu bir Ramazan geçirirsiniz umarım. Asaray'dan barış teklifi. Vlandiyalılar bize savaş ilan etti. Bir an önce Asaray'la barışıp Vlandiya'ya dönmemiz gerekiyor. Şu an sanırım tüm krallıklarla savaş halindeyiz diplomaside. Aynen. Bizim acilen biraz barış yapmamız gerekiyor. Şart. Yani bir savaş bitse diğeri başlıyor. Neyse arkadaşlar şu şey yapayım. Kuşatmayı devam edeyim. Geleceğim hemen. Evet arkadaşlar şu an şöyle. Asaray bize barış getirdi. Epikrote'ye kuşatılıyor. Umarım Epikrote'ye müdahale ederler veya kuşatma kaldırılır diyeceğim. Bak hala kuşatılıyor. Bizim şuradaki kuşatmayı hızlıca bitirip oraya dönmemiz gerekiyor. Vlandiya da bize savaş ilan etti bu arada, ben onu söylemeyi unuttum size. Vlandiya da bize savaş ilan etti. Şu an aktif olarak 4 krallıkla da savaştayız. Valla nasıl yapacağız bilmiyorum. Saray'la bir önce barış yapıp şeye dönmek lazım da. Ya şu garnizonda 99 kişi beklemeye değer mi diye bir düşünmedim değil ama bekleyelim artık, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, kim? Batı İmparatorluğu tarafından tutsak alındık. Hasaray'la haraç alıyoruz. İyi tamam, Hasaray'dan haraç alıyorsak çok iyi, gayet iyi. İyi, bayağı da lordumuz bırakıldı. İyi oldu. Asaray'la barıştık. Şimdi Batı İmparatorluğu ne diyecek acaba merak ediyorum. Neyse şu garnizonu beraber öldürelim de. Ondan sonra girelim şu kaleye bir an önce. Şehre daha doğrusu. Varcheg'i geri fethedelim. Epikrote'ye hala kuşatma altında mı? Evet hala kuşatma altında. Umarım Harunag'ın ordusu onları durdurabilir. Epikrote'nin kaybedilmesini istemiyorum. Fena serbest bırakmayacağım. Hadi yarın sabah gireriz artık. Kalanında çok umurumda değil yani kalan garnizonda. Şöyle 26. Hadi son bir tur daha. 26'dan 0'a düş hadi. 24. 15. Akşam olmadan şöyle. Tamam 6. 6 ile girelim. Girelim hemen şu Varcheg'i geri fethedelim. Kendi topraklarımıza katalım. Varcheg biliyorsunuz isyan etmişti. İsyanı gidip Batanyalılar değerlendirip fethetmişler Varcheg şehrini. Otomatik yerleştir. Aa.
Take command!
Şöyle askerlerimizi hemen hızlıca ilerleyelim ki şu Varçek şehrini fethedelim. Amına koyayım. Mancınık mı var adamlarda? Adamlarda mancınık mı var gerçekten mi? Aa, ya, adamlarda nasıl mancınık olabilir? Ben onu nasıl görmemiş olabilirim ya? Ya vallahi var ya. Neyse. Şöyle bir girelim abi şehre. Şöyle bir girelim hızlıca. Biçelim hızlıca. Şu diğerini alacağım. Diğer silah daha hızlı bildiğiniz gibi. Bak şurada bir tane saf yaran kahraman var. Burada iki tane saf yaran kahraman var. Niye bu kadar fazla saf yaran kahraman var burada? Ha gerçi lordlar da var içeride değil mi ondan? Bir sürü de saf yaran kahraman var ya. Sen hiç de kill alamadık ya. Bu çok verimsiz oldu burası. Saf yaran kahramanları indirmek lazım. Şöyle şu aradan bir dereden alsam onu. Ya bu çünkü askerlerimize çok büyük sıkıntı yani. Bakın orada zırhlı şeyler de var. Sana abi çok kuvvetli askerler de var burada. Onun dikkat etmek lazım. Bak indiremiyoruz gördünüz. Zırhlı Sturgia mızrakçısını. Zırhı çok yüksek. Pek sesim iyi gelmiyor olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hani çok enerjim yok şu an. Ama elimden geldiğince size video çıkarmak için şey yapıyorum. Umarım keyif vakit geçiriyorsunuzdur siz de. Kusuruma bakmayın. Elimden geldiğince enerjimi yüksek tutup şey yapmaya çalışıyorum. Şu arkadakileri biçtik de bizim oradakileri biçmemiz lazım ya. Yani niye ben böyle bir şey yaptım onu da anlamadım. Neyse şuradan biçelim hemen. Biliyorsunuz buradaki askerleri ne kadar fazla indirirsek o kadar hızlı gireriz içeri. Yani hızlıca biçelim ki bizimkiler içeri girsin. İçeri girerlerse zaten toplu toplu ittiririz. Şöyle bol bol indirmeye çalışalım. Kalkanlara full çarpıp duruyoruz ya. Kötü oluyor. Şöyle bak bizimkiler arkaya da geçmiş ama o sıkıntı. Aha bir reinforce daha geldi. Bizim hızlıca buraya sokmamız lazım askerlerimizi. Yoksa valla açamayacağız burayı. Tamam soktuk gibi ya. Çok fazla saf yaran kahraman var abi. O çok sıkıntı ya. Baksana. Bir de bir yerde mancınık var adamların herhalde. Niye geri çekiliyorsunuz arkadaşlar ya? Niye geri çekiliyorsunuz? Abi delireceğim. Bu oyunlar beni delirtiyor ya gerçekten. Reinforce geldi adamlara. Hemen o hızlıca reinforce'u indirmemiz lazım da. Abi mesela niye benim askerim yok ya? Niye benim askerlerim hiç gelmiyor? Yani oyun sıkıntı ya. Neyse. Neyse tamam daha fazla dert yanmayacağım. Şöyle hızlıca burayı indirelim. İyi kill almışızdır biz de. 54 kill. 55 şöyle iyi iyi. Varçayı geriden zapt edelim. Çünkü geri çekiliyorlar. Geri çekilenleri de rahatça indirelim. Evet. Bak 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 bak. Evet.
Yani bilmiyorum ya. O okçulara yanlışlıkla ateşkes emri verdim ya.
Everyone! Hold arrows!
Yok.
Soldier, fire at will!
Tamam. Şöyle ateş etme emrini verelim de. Nereye geri çekiliyorlar bunlar? Ta şeye çekiliyorlar. Şöyle Astin. Aa, Lord. Lord'u indirdik. Güzel. Lord'dur herhalde ya Astin. Ben şey olacağını sanmıyorum onun. Bir asker ismi olacağını sanmıyorum. Güzelce indirdik burada. Hop şunu da hop. Güzel. Kaç? 20 kişi kaldı. Tamamdır. Güzel. Haydi abi kaç. Şurada kaçanları da indirin. Haydi. Nereye kaçtılar ya bunlarla? Oha, ta buraya kadar geri çekilmişler. İç kaleye geri çekilmişler arkadaşlar. Şöyle gidelim, indirebildiğimizi indirelim şurada. İç kalenin daha da gerisine. O he, burada bitiyor artık, tamam. Şöyle vurabilir miyim? Vuramam. Sana da vuramadım. Tamam, bu kadar hadi. Evet, Varçek şehrini yeniden zapt etmiş bulunmaktayız. Şöyle asker gönderip son kısmı da bitirelim. Burada alınabilir askerlerin hepsini almak istiyorum. Tutsakların hepsini almak istiyorum. Zaten şehre gireceğiz buradan. Şöyle atlı okçu yapalım. Yükseltmeler için at kullanmak istiyorum. Evet. Şuradan elit katafrakt, bakın kıdemli imparatorluk okçuları falan, bunları da alalım. Azıcık moral düşebilir. Ama sıkıntı yok. Şöyle yemeği alalım. At varsa atı alalım. Geriye kalan askerlerimize tecrübe olarak. Talan edelim bu arada şehri. Han bölgesinden kervan muhafızlarını mecbur alacağım. Şunları da satalım. Asker topladı, kaliteli askerler var. Onları da alıp hemen abime vereyim. Asker bağışla kısmından. Şöyle evet, aşağıdaki tecrübesiz askerleri verelim. Güzel, şehri fethetmiş bulunmaktayız. Şöyle hızlıca girip şehirde varsa at alacağım. Süvari atı, iki tane savaş atı güzel. En azından bir tane savaş atımız oldu. Ve Varçeg'e gene yüksek miktarda asker koydular maalesef. Haraç vermeyi mi? Tamam dur. Yani haraç veriyor muyuz adamlara? Hayat veriyoruz mecbur. Evet, güzel oldu. Burada barış yapmış olduk. Iltar falan, Altu bizim çocuklar falan esirlikten kurtuldu. Bu iyi oldu bizim için. Şöyle at aldık ya, bir tane geliştirme yapalım en azından. Şöyle kıdemli varayın geliştirmesini yapalım. Şu askerlerimiz de bol bol geliştirme gelmiş. Onları da yapalım. Şöyle saf veren yapalım bir tane. Atlı okçumuzu da yapalım. Gördüğünüz gibi çok geliştirmek için çok şey lazım da. Epik Rota'yı fethetmişler. Abi yapma, orası benim en iyi şehrimdi ya.
Abi ora benim en iyi şehrim. Yapmayın ya. Çok büyük gelir kaynağımız şey yaptı. Ben çok sinir oldum şimdi ya. Vallahi var ya. Hemen girip hızlıca Epikrote'yi fethetmek istiyorum. Geri. Ki yani o kadar da refah kastık biz oraya. Refahı da düştü. Orayı yöneten bir şeyimiz de vardı. Yoldaşımız da vardı. Nerede? Epikrote'yi yöneten biri vardı bizde. Yoldaşlarda sanırım. Bizi mi kovalıyorsun? Kuşatma yapmak için Varşova'ya gidiyor. Sen gelsene. Aslına bakarsan kaçması gereken kişi sensin bence deyip şöyle savaşı başlatalım hemen.
On my orders!
Şöyle F6'ya verelim.
Sergeants in charge!
Tamam, onlar mı bize girdi? Aynen onlar bize girdi. Aynen. Güzel. Onların bize giriyor olması güzel. Dağda konuşlanıyorsunuz umarım. Evet. Dağda konuşlanıyorlar. 60 şöyle bir öncü grup var. Bunlar Lord var aralarında, bir sürü Lord var. Hatta şu önümüzdeki Lord. Şu bir saniye pozlama ayarını ayarlayayım da oyunu biraz daha rahat görelim. Şöyle gördüğünüz gibi aynen bayağı fark etmiştir sizin için de umarım. Bak şu Lord Maraşalya'da Robik gördüğünüz gibi. Şöyle Robik'i arkadan indirdim. Direkt bir Lordlarını indirmemiz gayet güzel oldu bizim için. Şu bol bol indirelim de adamları. Öncü atlı okçu kuvvetlerini şöyle indirelim. Şöyle yürekli kız kardeş var bir sürü zaten. Onlarda çok da işimiz yok. Batanyalılar falan da var ya. Baya karma bir ordu olmuş artık Vlandia'da. Herkes gibi. Çünkü zaten şeyiz ya. Güzel, biz de iyi indiriyoruz ya adamları. Hop şöyle. Vlandia öncüsün. Aa, mızrağı soktu bize. Hop şöyle sancak şövalyesini de indirdik. Vlandiyalılarla savaşı sevmiyorum ya. Çok yorucu oluyor. Yani süvarilerle savaşmayı sevmiyorum ben açıkçası. Ama mecbur tabii, yapacak bir şey yok. Hatta ata vurup duruyoruz önce. Avusturya akıncısını indirdik. Şöyle. İlerleyelim bakalım. Çok da kayıp veriyoruz ya. Fazla fazla kayıp veriyoruz tahmin ettiğimden. Hop Vlandia Sancak Şövalyesini şöyle indirdik. Şöyle bir tane daha indirelim. İndiremedik. Neyse şurada bakalım. Bayır yukarı, bayır yukarı düşman süvarisi var sadece. Piyade. Abi adamlar ofansif savaşta. Niye üzerimize gelmiyorlar ya? Üzerimize gelmeleri gerekiyor normalde. Bak 40 tane süvari adamların geri çekiliyor. Bak altı falan bak vuruyor dövüyor ha. Vlandia öncülerini falan indirelim hemen. Adamların da zırhı çok iyi abi. Vuramıyoruz yani. Tek yemiyorlar. Ucunu denk getirmesem silah neredeyse hiç tek yemiyorlar asla. Şöyle indirebildiğimiz kadarını indirelim de. Ne kadar süvari eksiltirsek o kadar iyi. Şu ana kadar 87 tane adam indirmişiz toplam yani biz grup olarak. Ata vurup duruyoruz ya. Ata vurmamız çok kötü abi. Hop şöyle sancak şövalyesinin omzuna doğru. Hop senin kalkana geldi. Şu an durumumuz ne peki? O zaman piyadeyi biz mi ilerletmek zorundayız diyeceğim de adamlar yani ofansif taraf abi.
Ha, onların şey yapması gerekiyor. Üzerimize gelmesi gerekiyor. Bak şurada arbaletçiler var. Bak şu Lord mu? Lord değil. Sancak Şövalyesi. Da Lord var mı aralarında gözüme kestirebildiğim? Vlandia baltalısını indirdik. Şöyle Lord. Şöyle Lord yok ama hani indirebildiğimiz adamları indirelim. Sancak şövalyeleri falan var bol bol burada. Ordunun arkasında bekliyorlar. Ve okçular bize iyi hasar vuruyor abi. Şöyle piyademizi... Adamların kaç piyadesi var? 116 okçu, 54 piyade. Şöyle okçuyla ilerletelim abi.
Move!
Azıcık ordumuzu ileri sürelim. Savaşı bitirmek istiyoruz çünkü. Hay ananın anasının amı ya. Anasının... Ha, kusura bakmayın da yani. Abi 15 çok değil mi ya mesela? Hani oyun zaten şeyde değil. 15 çok fazla ya bence. Yani neyse piyade şöyle ilerlesin bakalım. Okçu. Okçu da ilerliyor. Piyade.
Infantry!
Line formation. Line formation'dalarmış zaten. Bak sensin değil mi? Ulan şerefsiz.
Infantry! Move!
Şöyle move. Move to enemy. Evet, düşük süvari sağdan taarruz ediyor. Çok iyi bir durum bizim için bu. Adamlar bu arada circle formation'da. Şey pardon, kare formasyonunda. Hop şöyle indirebildiğimiz dallamaları indirelim. Batanya fiyanları yok, onlar yok bunlar. Ama süvari taarruz etti. Şöyle buraya doğru çekelim piyademizi. Kalkan. Shield wall. Make a shield wall. Şöyle bu tarafa doğru çekelim piyademizi. Kalkan duvarda ilerlemeye devam etsinler. Eminim ki düşman ya geri çekilecek ya da üzerimize gelecek ki geri çekilmeyi seçiyor sanırım. Sağlam piyadeleri var. O sağlam piyadelerle bir kafa kafaya girmek istiyor muyuz? Oo. Lan tam da zamanında yere yıkıldık. Piyade geri çekiliyor bizim değil mi? Bu kadar ilerlettik. Savaşı sonlandırıp asker gönder diyeceğim. Burada oğlum hiç de bir şey yapmamışız ya. Zafer güzel. Ne kadar adam kaybettik? 540 adam mı? 159 ölü mü? Çok çok ağır kayıplar. Gerçekten telafisi çok zor olacak kayıplar ama yani yapacak da bir şey yok. This is the war. Şöyle bol bol geliştirmelerimizi yapalım. Bir Manivelont, iki tane piyade. Atlı okçular, iki süvari, atlı okçu. Sturge piyadesi yapalım ya. Bir tane cidacısı mı, akıncısı mı? Akıncısı yabani, yabani istiyoruz. Yabani yapalım o zaman. Şöyle tabii ki piyade bitti diyelim. Şöyle tutsakları da atalım. Özel değil, seviyeye göre en iyi seviyedeki adamları bana ver dostum. Şöyle tamam. At, bol bol at gelmiştir. Aynen. Yaver sancağı, maver sancağı tamam. Şu 72 upgrade arkadaşlar. Bu 72 upgrade ne lan?
Oğlum savaş atımız da hiçbir şey yetmedi ya. Kötü oldu. Şöyle. Süvari tamam. 54. Arkadaşlar 54 ne lan? 54 savaş atı gerekiyor. Oha oğlum öldük lan. Oy bir 1000 kişi daha geliyor. Şu Omor'a hızlıca geri çekilelim. Abi dağınıklık geçebilir mi artık? Ha. Tamam. Kimseyi serbest bırakmıyoruz tabii ki. Çok yaralımız var bu arada. Çok yaralımız var. Şöyle hızlıca Omor'a geri çekilmek zorundayız. Kim? Varçek. Varçek kuşatılıyor şu an. Yani Haruna Yalmars'ı geri almaya çalışıyor. Bizim Varçek'i geri durdurmamız gerekiyor Epikrotea'dan önce. Han'dan şöyle ilk başta kaleden zindana gidelim. Tutsakları yönetelim. Şuradan aldığımız tutsakları buraya bırakalım. Şöyle Han'dan da satalım. Kıdemli kılıç kız kardeşini de alalım. Asker zaten bizimkiler almış. At olsun abi lütfen burada. Binek değil. Savaş atı. Of 11 tane savaş atı çok iyi be. 11 savaş atı çok iyi gerçekten. Bizim için gayet iyi. Ve 11 savaş atını da hemen kullanalım. 4'ünü şunun için. Yani şöyle direkt kullanabildiğimizi kullanalım. Zaten daha 80-90 tane savaş atı lazım bize. Tamam, güzel oldu bu, güzel oldu. Şöyle hemen Skorin'e doğru ilerleyelim. Hızlıca asker almaya çalışalım. Bizim bir an önce o krallığımızın bol bol ordu kurmasına ihtiyacımız var. Yani acil bir şekilde ve Varçek'e ilerleyeceğim bu arada. Direkt şuradan bir iki köye uğrayıp asker toplayıp Varçek'e ilerlemem gerekiyor. Evet, yani Erdurant da orayı kuşattı şu an. Yani çok bir şey yapabileceğimizi şu an için sanmıyorum. Hani çok zor durumdayız ya. Krallık olarak çok zor durumdayız. Hani sürekli kuşatma yiyoruz, sürekli kuşatma yiyoruz. Hani bunları da durduramıyoruz bir şekilde. Mesela bu kale ilk başta şehre gitmek istiyorum. Torin köyüne de girelim. Buradan bol bol alabildiğimiz kadar asker alalım abi. Acemiyi de almayalım yani. O kadar da değil. Yani Torianlar Vlandiyalılara katıldı. Oha. Adamlar zaten yeterince kalabalık. Bir de şey alıyorlar. Bakın gördüğünüz gibi Seano'nun asileri de var burada. Girdiler mi buraya? Savunanlar bir. Aha. Varçek'te düştü. Yani hangi birine yetişeceğiz inanın bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Yani Varçek'i kim aldı şu an? Kaç kişilik? Bak Good Dragon ordusu. Bak 500-500 bin kişilik bir ordu var orada. Hem, yani hangi birine yetişelim? Aa, kim bu? Akurum. Gel Akurum. Gel Akurum. Akurum. Akurum'u niye çağıramıyoruz? Niye? Zaten başka bir ordu. Ha. Hmm. Evet Varçek için pardon bir saniye şöyle durdurayım. Evet Varçek için boşuna kan kaybetmişiz açıkçası yani.
Çok sinir oluyorum böyle olunca ya. Kimse de bir işe yaramıyor şu an bizim krallıkta. Yani Gutrag'ın ordusuna bir girelim bari. Şöyle 46 week'imiz de gelsin de öyle gireriz. Çok yaralımız var şu an. Mahzadan kalelerini falan full kaybettik zaten. Hop şöyle. Ezan okunacak şimdi bu arada. Şöyle Forin'e doğru gidelim. Forin köyüne doğru. Köyden de asker alalım elimizden geldiğince. Şöyle. Bizimkiler aldı bol bol. Yani kaleye doğru gidelim diyeceğim de yani bize yakınlarda ordu lazım. Şu an kim? Tam gel gel. İki kişi iki kişidir abi. O alıyorlar. Lütfen kaleyi tam yetiştik. Tamam, çok şükür yetiştik. Tabii ki o yardıma gelmeden önce hemen buna girmemiz gerekiyor. 24 week var. Ona yapacak bir şey yok. Hızlıca şöyle saldırı diyelim. Girelim. Bu savaşı da yapalım. Artık yavaştan şey yapalım ya. Hop şöyle yerleşim sıfırla.
My order! Follow your sergeants!
Hemen hızlıca abi gidelim ve indirelim artık adamları. Hani çok zarar verdiler kalemize. Çok adamımızı öldürdüler. Bu arada atlı okçu sayımız bayağı iyiymiş ha bizim. 97 atlı okçumuz var. 140 piyademiz var. 92 okçumuz. Süvari sayımız bir tık az kalıyor ama onun haricinde sıkıntı yok. Şimdi adamların 102 süvarisi var abi. 102 süvari. Yani 102 süvari nedir ya? Ben şöyle adamların hemen yaya kuvvetini indirmek istiyorum. Çünkü zaten çok az yaya kuvvetleri var. Onların da hepsini indirirsem adamların süvarilerinin geri çekilecek bir hattı kalmaz. Ve sen ne yapıyorsun? Ya sen ne yapıyorsun burada ya? Önemli Batanya kervan muhafızı. Şöyle yaya kuvvetleri çok az zaten. Ben hızlıca onları indirmek istiyorum. Düşmanın direkt bir birimini yok etmek bizim için gayet iyi olacaktır. Şöyle 114'e de ölmüyorsan zaten gel hizmetime ya. 114'te ölmemek nedir ya? Şöyle sırayla kalkanı olmayanları biçelim. Ve kalkan alamayanları hızlıca indirelim. Kalkan alınca zaten şey yapamıyorsun. Kalkan biliyorsunuz şey yapamıyor, vuramıyor. Güzel, gayet iyi. Şöyle paralı el arbaletçileri indirdik full. Vallahi adamın tüm yaya kuvvetlerini indirdik ha. Vallahi iyi oldu. Şöyle kalkanını almadan vuraydım iyiydi ama. Of çok iyi lan. Hop şöyle bir sancak şövalyesinin omzuna vurmadık mı ya? Göğsüne vurmuşuz bir de ölmemiş. Hop şöyle. Evet, neredeyse yaya kuvveti kalmadı galiba adamların. Çok iyi, çok iyi. Umumi taarruz emrini vereceğim. Zaten adamların yarısını neredeyse biçtik. Şöyle, bir reinforce aldılar tabii ki. Yaya kuvveti geldi adamların. Şöyle hop kervan muhafızı indirdik. Şöyle ezan okundu arkadaşlar. Bir orucumu açtım. Şöyle hemen devam edelim. Suyu içtim yani sadece su içtim. Şu savaştan sonra ben de videoyu bitiririm arkadaşlar. Ulan Lord mu lan bu? Vallahi Lord Reinforce olarak mı girdi amına koyayım savaşa? Çok garipmiş. Neyse. Şöyle ben de orucumu açtım arkadaşlar. Şu savaşı bitiririz. Ben de yemeğimi yerim Allah'ın izniyle. Şimdi Hop şöyle. Hop. Güzel. Bol bol adam indiriyoruz ya. Biz de iyiyiz yani, bakmayın. Kıdemli Skola Bordara savaşçısı. Abi full adamlar da bir sürü de paralı asker var. Keşke biz de anlaşma imzalayabilsek. Yani hani bu paralı askerler ya biz de mesela yönetimde falan bir şey yapabilsek ya. Çok kötü oluyor böyle. Mesela yani bence en büyük eksikliklerden biri de o ya. Hani ben hiçbir şeye karışamıyorum ya. Hop bitti zaten savaş şöyle. Bitti lan bitti. Lan oyun kendin bitti diyorsun oğlum. Hah, güzel. Tutsağımsın, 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 tutsağımsın. Sen de tutsağımsın. Güzel. 211 tutsak şöyle alabildiğimizi alalım bol bol. Hop şöyle kuzey tatlı okçularını da geliştirelim. Çok iyi geliştirmeler almışız. Valla bizim 100, 150 kadar bir şeye ihtiyacımız var ya. Hemen şöyle yüksek seviyeleri alalım. Hemen şuradan da alabileceğimiz yemeği ve atı alalım. Ki umarım güzel savaş atı vardır. Güzel. Birkaç tane var gördüğüm kadarıyla. Hemen geliştirecek askerlerimiz de şurada 42 tane upgrade'imiz var maşallah. Şöyle geliştirelim. Baltalı yapalım. Hop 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 hop. Hop. Sen de bir de sen bir de sen. Hop güzel. 10 at. Evet arkadaşlar, Epic Rotea'da ne kadar garnizon var? O 321 garnizon var. Oğlum ben bunları açlıktan öldürürüm bir de var ya. Öf, çok iyi olur. Şöyle dur. Orduya girmek istiyorum ama hiç zaten parayla işimiz yok ya. Neyse. Şey yapalım. Evet arkadaşlar, buraya kadar vaktini ayırıp izleyen herkese gerçekten gönülden teşekkür ederim. Umarım keyifli vakit geçirebilmişsinizdir. Aşağıdan bir dakikanızı ayırıp abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok, çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.